Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Cotton Tower ama e, şey oynuyoruz arkadaşlar, on üç dakika içinde nereye kadar gelebileceğimizi ölçeceğiz. Ve arkadaşlar bu da benim parkur hızım sayılıyor. Yani ne kadar hızlı bir tane parkuru bitirebilirim o sayılıyor. Evet arkadaşlar, şimdi hemen başladık. E, oyundaki zaten bu yardımlar sayesinde birazcık, hayır hayır ilk düşeceğim, hayır. Arkadaşlar yalnız oyunda şöyle bir tane bug var, bakın şuradan shift lock'u açıyorsunuz. Şuradan gelince böyle zıplıyorsunuz. Hayır bakın gördüğünüz gibi böyle bir şey oluyor. Ben shift lock kullanabilen bir insan olduğum için abi. Yani ilk düşüşümüzü yaşadık az önce. Burayı çok abartmayalım çünkü e, birazdan çok zor yerler var. Arkadaşlar oyun yalnız e, zor. E, arkadaşlar yalnız bir tane lazere değdiğinizde yarı çeyrek canınız gidiyor. Çeyrek. E, dört kere değerseniz ölüyorsunuz diyebilirim. Dört mü altı mı ne biliyorum bilmiyorum ki. Çeyreğin birazcık daha az gidiyor. on beş gidiyor diyelim. Yani direkt şöyle hemen şunu da şöyle çalıştıralım. Arkadaşlar ben shift lock'u bayağı iyi kullanabildiğim için oyundaki tüm bug'ları yapabiliyorum. Mesela bakın buradan böyle şunu şuradan şöyle yaparsak e, bakın arkadaşlar. Şunu şuradan böyle atlayabiliyorsunuz bakın. Ha bakın gördüğünüz gibi. E, karakterinizi çevirerse, çevirerek oynarsanız arkadaşlar daha iyi oluyor. Bakın hatta ben sizin için bir tane lazere değdim. Aa, can gitmiyor lan. Can gitme kalktırmış galiba. Can gitmedi. Harbiden nasıl gitmiyor? Arkadaşlar burası benim çok takıntılı olduğum yer. Ben hep burada hep düşüyorum çünkü. Bakın düştüm hatta. Yani bakın arkadaşlar şuradan bir shop'a gelelim. Hmm. Burada düşmeyeyim bari. Lan hadi. Gayret. Hop çok iyi. Lan! Hayır ben bug'ı deneyeceğim abi. Bak hemen. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Aa bak buradan ah oldu lan. Bu sefer de buraya atladık. Çok iyi arkadaşlar. Bayağı proyuz. Tabii bak şu düşme konusu bir gitsin abi ya. Bir git ya, düşme. Hayır lan. Arkadaşlar ben gerçekten çok... Arkadaşlar ben az önce geldiğim yere gid- gelip geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Bak düşme. Allah aşkına düşme. Lütfen. Please. Please no düşüş. Ben buraya geç... Ah! Hayır. Çok arkadaşlar sonda ölüyordum valla. Evet arkadaşlar ilk checkpoint'imizi aldık. İlk checkpoint'imizi alarak da bir kendimle gurur duymak istiyorum. Yuhuu. Yani artık lazerler deyince aa, adamın gitti benim gitme. Benim gitmedi. Aa, benim büyük ihtimal sınırsız kalkanım var.
Şuradan arkadaşlar direkt böyle geçersiniz. Bunu yapan kafasını boşu boşuna ölüyorlar zaten burada. Aşağı düşüyorlar. Sonra tekrar yapmak zorunda kalıyorlar falan filan zaten. Ben acaba lazerlere mi değmiyorum? Benim canım gitmiyor çünkü abi. Vallahi billahi gitmiyor. Neden gitmiyor onu ben de bilmiyorum ama gitmiyor işte. Gitmiyor. Bir gitsin zaten sizlere göstereceğim de ne kadar gittiğini. Ama keşke gitse yani canım. Büyük ihtimalle burada gitsin artık bak. Lazere değiyorum. Gitmiyor oğlum, gitmiyor. Bende mi işlemiyor? Anlamadım ki yani. Yani bende işlemiyorsa artık bir şey demiyorum da. Aynen bakın. Şimdi beni herkes hile açtım zannediyor. Aa, duvardan içinden mi geçiliyor? Aynen. Kardeşim biz neden o zaman böyle bir şey yapıyoruz? Herkes yani bazı adamlar mantıksız. Noob'lar yani. Lan oğlum ben, ben... Arkadaşlar ben reset çekip e, çek. Hayır ben ne yaptım? Lan oğlum ben ne yaptım? Tekrar başladım, ne güzel bazı şeye düşmüştüm ya. Abi arkadaşlar ben oraya tekrar gelip geliyorum. <clears throat> Arkadaşlar ben bu videodan çok e, zaman gitmesin diye, yani sizi bekletmeyeyim diye videoyu burada açtım. Hmm. Zaten e, ben bekletsem bile siz bekletmek gözükmüyorsunuz. Ben kapattığım zaman siz de direkt de arkadaşlar yalnız bende lazer işlemezliği bak kalktı bakın. Lazere deyince böyle can gidiyor. Çok çeyrek beydi aslında. beş yani beş. Bakın arkadaşlar. Böyle bir şey. Ben aslında arkadaşlar çok hiç hasar vermiyor aslında da. Yani yine de hasar sorunu olan kardeşlerimiz bunlara değim, değim. Ya bu duvardan içinden geçiliyor zaten abi. İçinden içinden geçiliyor. Ne? Uhu. Arkadaşlar bu oyunda Gravity Coil çok iyi. Vallahi coinler eklenmiş ya. Acayip iyi olmuş. Arkadaşlar en azından zaten şey altta illaki lazer var. Bakın ikinci checkpoint'imizi aldık. Arkadaşlar yalnız bu oyunda checkpoint almak bayağı bir şey zor. E, bu oyunu anca prolar bitirir. Biz bitiremeyiz yani. Ya benim pro olacağım nereden belli zaten. Ben anca noob olurum. O kadar. Arkadaşlar bakın şimdi. Size dünyanın en hızlı gidişini göstereyim. Bakın yani öyle böyle geçtik. Bir de aa bakın. Burası birazcık sorun arkadaşlar. Şimdi bakın buradan böyle düz gitmemiz gerekiyor. Hatta direkt şöyle. Daha hızlısı böyle. Burada arkadaşlar speed coil'i çok kullanacağız. Speed coil. Speed, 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 speed. Speed'i böyle hop çok iyi. Arkadaşlar şimdi tekrar içeri gireceğiz. Ben giremiyorum.
Bakın şimdi. Şöyle speed, speed aç. Speed, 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 speed. Speed coil. Lan hayır. Aa! He arkadaşlar ben valla büyük bir beyinsiz oldum şu an. Lan oğlum biz şimdi ya daha yeni dışarı çıkacağız birazdan. Ben o yüzden speed coil hiç kullanmayacağım. Ya neyse kullanayım ya. Woohoo! Abi çok eğlenceli şu speed coil. Var ya arkadaşlar. Dünyanın en iyi coil ya. Zaten başka coil yok ki. Ya sadece bu var, bir de bu var. Başka hiçbir şey yok. Aynen bakın. Arkadaşlar yani S G G Profan'ı arkadaşlıklara e, eklemeyi unutmayın. S G G Profan ama S G G değil. Eskiden de o. Oy! Flash flash flash. Ankara kaşan, aman Ankara kaşan. Kobaydat dedi. Arkadaşlar bakın şunu şöyle aldık. Şunu şuradan hoppa. Hayır. Oktopus ne yapıyorsun? Aa, bak ahtapot abimiz yani. Ahtapotsun sen. Bak şu an güzelce bir Lego'yu düşelim. Ben bu parkur arkadaşlar yapmayı denediğimde ölüyordum resmen yani. Hep sürekli öldürüyor oyun sizi. Şu an videodaki hırs var o yüzden ben de çok ölmüyorum. Hadi be. Arkadaşlar çok iyi geçtik. Bu lazerli yerler çok zor arkadaşlar burada. Lazerli yerler acayip zor. Yok hayır. Bu şöyle bu yerler. Tabi Gravity Coil bile kullanmayı bilmeyen de varsa artık oyunu silsin. Çünkü artık Gravity Coil bile kullanmayı bilmeyenler oyunu bir de e, oyun bir de bu iki bin altıda falan filan kuruldu. E, Gravity Coil kullanmayı e, bilenler varsa arkadaşlar oyunu silsinler. Bakın. Yani öyle böyle değil. Bak oğlum yeter lan yeter lan yeter. Arkadaşlar ben de çok kullanmayı bilmiyorum ama en azından kullanabiliyorum. Şöyle birazcık shift lock'ta bu modda oynarsak birazcık daha zor olur, o yüzden ben hemen şuradan oğlum menemen dedik ya. Menemen. Bakın arkadaşlar ben şimdi sadece speed coil ile oynamaya çalışayım mı? Ama acayip zor olur. Şuraya dışarı çıkana kadar hep speed coil yapmaya çalışacağım. Ama olmaz ki. Abi zaten dışarıdan geçtik ya. Aa, doğru lan. Woohoo. Evet arkadaşlar şimdi buradan böyle full zıplama, full full full. Aa dışarıdan geçmemişiz. Nasıl lan? Az önce aa, daha geçmemişiz. Şimdi dışarıdan buraya geçtikten sonra artık ikisini de kullanabileceğiz. Artık çünkü zamanlık. Lan oğlum hayır. Sakın. Sakın. Hayır. Arkadaşlar tekrar Gravity Coil Challenge. Gravity Coil Challenge. Gravity yok. Speed Coil. Yeter lan yeter. Yeter abi. Hmm, arkadaşlar bakın şimdi ben çok iyi oynuyorum. Bak arkadaşlar düzgün modu açalım mı abi lütfen. Ben düzgün modu açıp oradan dışarıdan geçip geliyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi buraya geldik ve burayı düzgünce yapıyoruz. Ben arkadaşlar videodayken çok şımarıyorum, onu anladım. Parkur olarak. Normalde şımarmıyorum da. Bakın şimdi buradan hemen şöyle kullanacağız bunu. Tamam, ölmeyeceğiz. Arkadaşlar bak şimdi ben az önce çok şov yaptım. O yüzden ee, şey oldu. Hep öldüm. Aynen. Aa, bakın sakın reset çekmeyin, bu sefer kendim çarparım ha. Abi e, ben reset çektiğimde hep geriden başladım fark ettim. O yüzden reset çekmeyeceğim bu sefer. Bakın şu e, hop lan hadi ölme. Arkadaşlar yalnız bu obi yaparken içinize çok bir heyecan geliyor zaten. Ben zaten hızlı konuştuğum için daha çok heyecan gelir size. Konfet tabi bu videoya izleyen kişiler varsa çok yok o zaten biliyorum. Hadi bakayım. Ben bir geri çekeyim şuradan hemen. Gravity Coil'le çatapat yapalım. Oy oy oy. Buraya dikkat et. Çok dikkatliyiz. Evet aynen buraya geçtik. Çatapat çatapat. Piu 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 piu. Hayır. Arkadaşlar bin tane lazere değiyoruz ama hiçbir şey olmuyor bize göre, bize göre. Yani on üç dakikada ne kadar şımarmadan oynamaya çalışacağım. Ee, şımarmadan oynama bölümü de var. Ben bunu şımarmadan oynama on üç dakikada şımarmadan e, Cotton Tower'ı yapacağız. Şımarmadan hiç şımarmayacağız abi. Yemin ederim şımarmayacağım. Şu an bu şımarık. Şımarık. Şımarık bölümü. Bunun ikinci bölümünde şey. Aa ben buraya gelmiştim zaten. Yeşilinci yere geldik. Allah şükür zaten geldik. Yeşilinci yere. Lan oğlum hayır hayır. Bak burada düşersek. Kardeşim siz benden mi? Ee, ya bunlar zaten benim canımı götürene kadar. Artık bismillah deriz biz de. Lan hayır. Ha, hayır lan. Of. Çok iyi. Arkadaşlar bakın şimdi. Buradan bunu böyle bakın. Şuradan şöyle böyle şöyle böyle. Lan oğlum zıplasana direkt. Çok şımardım abi ben bu videoda ya. Harbi bayağı bir şımardım zaten. Hop. Şimdi bakın buradan buradan buna basmadan e, basmamak imkansız. Hayır lan zaten reset çektiğimiz yere do yerde do. Abi arkadaşlar ben çok şımardığımı kabul ediyorum. Siz de kabul edersiniz zaten. Şımarmasak olmaz. Çünkü şımarmak insan hali. Bakın şimdi buradan bakın. Hiç bakın bu sefer buna değersek şey gidiyor mu? Hayır gidiyor. Ya bak yeter lan. Lan oğlum yeter. Arkadaşlar bakın çok düzgün yapacağım. Bak sadece gravity coil bakın. Şu speed jump ne bu? Adı çıkmıyor ki. Neyse. Lan adı çıkmıyor kardeş. Adını versene oğlum. Yani burada da ölenler de noob'ların noob'udur.
Ben az önce öldüm ama ben proların prosuyum çünkü ben burada şey kullandım. Speed. Speed burada kullanılmaz aslında. Şöyle bakın, oyun bug'ını hemen deniyoruz. Arkadaşlar oyunda shift lock eklemişler ya, acayip iyi olmuş. Çünkü shift lock'la bug yapılıyor. E şu ben hani bir tane bug gösterip onu yapabilirsiniz. Sağ doksan derece döndüreceksiniz. doksan derece döndürünce direkt oradan e, şeylerin arasından geçtiğiniz yere çıkabiliyorsunuz da ben neden ölüyorum hep? Ya bak yeter ya. Ben bu obinin arkadaşlar zaten son otuz saniyemiz. otuz saniyede artık nereye geliriz bilmiyorum. Hadi bir şey. Bir dakika daha ekleyelim. Bir dakika. Hadi be. Arkadaşlar yani bu kadar olsun. Ee, bir dakika bir dakika ekleyeyim çünkü bu beni e, birazdan içimden geçecek. Çünkü çok zor. Evet arkadaşlar. Lan o ne? Bakın. Aa. Arkadaşlar altta bir şey var. Buraya uçabiliyor muyum? Neredesin? Evet arkadaşlar. Evet bu kadar yapabiliyorum yani. Yeşil yere gelebiliyorum. Bence diğer bölümünü çekebilirim. Şımarmayan bölümünü. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bye.